Merhabalar. Şimdi biz oğlumla bütün toplarımızı topladık. Top oynamaya karar verdik. Değil mi anneciğim? Hangi topla oynayalım? Sen hangi topu daha çok seviyorsun anneciğim? Bez top mu? Hadi top oynuyoruz. Hadi bakalım kim kimi yenecek? Hadi gol yapalım. Gol. Ne yapalım? Kaleye geçelim. Şut atalım mı? Ne diyorsun? Olur mu? Hadi sen şimdi kaleye geç, ben sana top atacağım. Sen de gol diye bağıracaksın. Hadi kaleye geç. Hadi kaleye geç anneciğim. Hadi. 1, 2, 3. Hadi gel. Gel. Hop. Geç kaleye, kaleye gel. Kaleye geç, kaleye. Hadi. Hadi bakalım. Kim kimi yenecek? Geç.
Anne, bunun içinde ne?
Onun içinde de top var. Hadi geç kaleye, ben sana söyleyeceğim. Hadi. Hop.
Gol!
Nasıl gol attın sen? Hadi bir daha yapalım. Hop. Oğlum nasıl güzel top atıyorsun sen. Bir daha yapalım. Hadi. Gol! Sen de yap. Oğlum niye bağırıyorsun? <laughs> Normal konuşsana. Bir daha atalım. Hadi. 1, 2, 3. Hadi. Hop. <laughs> Bir daha. Hadi şimdi. 1, 2, 3. Hop. Oğlum ne yapıyorsun sen? Niye bu kadar çok bağırıyorsun? <laughs> Bir daha yapalım. Hop. Maşallah benim aşkıma. Bir daha yapalım hadi. Hop. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.